İsviçre sınırına yaklaştık arkadaşlar. Almanya'dan Avusturya'ya geçiş yaptım. Mecburen Avusturya'da aşağı yukarı bir 18 kilometre geliyorum ve oradan tekrar İsviçre'ye giriş yapıyoruz. Şimdi Lustenau sınır kapısından giriş yapacağım. Ufak bir sınır kapısı. Bregenz'ten de giriş yapabilirim. O zaman ama şehrin içinden gitmem lazım. Bayağı bir zaman harcamam lazım. Onun için otobandan geldim. Şimdi ileride birkaç dakika sonra merak edenler, İsviçre sınır kapısını merak edenler görebilir. Devamlı gümrük memuru var. Bazen durduruyorlar, bazen durdurmuyorlar. Öbür videolarımda söylediğim gibi işte bakarsın bugün bütün BMW'leri durduruyordur. Gözüne beğenmediğini durduruyordur, bilmiyorum. Yani göreceğiz. Durdursa da gümrüğümüz yok, yolumuza devam. Bu Aargau'lu bayağı basıyor. Bunun bayağı yolu uzun arkadaşlar. Benim eski oturduğum yer buradan Aargau sınırı 100 kilometrenin üzerinde yol gidecek hemşerim İsviçre otobanında. İsviçre otobanları senelik 40 frank, 40 euro. Ondan sonra gezebildiğin kadar gez. Bütün köprüler içinde, bütün tüneller içinde senelik bir kere 40 frank veriyorsunuz. 40 euro civarında. Hatta 40 eurodan az şimdi. Frank bayağı kuvvetleşti. Ondan sonra gez, gezebildiğin kadar benzin bitene kadar. Yani depoyu doldur doldur gez. Burada da bir İsviçre'de durmuş. Burası Avusturya. Lustenau. Sol tarafta kebapçı var. Güzel bir kebap dükkanı açmış oraya. Ve yolumuza devam. Birkaç dakika sonra, yani 5 dakika sürmez, sınır kapısına geleceğiz. Camımızı da temizleyelim.
Bu hemşerim burada mazot alacak herhalde. Burada fiyatlar daha ucuz. Ne çok İsviçreli var bugün ya. Oo. Burada OMV. İsviçreliler burada mazot, benzin alıyorlar arkadaşlar. İsviçre'den daha uygun burası. Yani 15-20 kuruş daha ucuz. Onun için İsviçre'ye girmeden depoyu burada fulluyor. Fırsat bu fırsattır diyor, dolduruyor depoyu. Yağmur yine atıştırmaya başladı. Her zamanki gibi İsviçre'nin yağmuru eksik olmaz. Evet, 1 kilometre sonra sola sapacağız ve gümrükten geçeceğiz. Rhein Nehir'in üzerinden geçeceğiz. Orada da durdurmazsa çabuk bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Evet, ileride soldan sola sapıyoruz. St. Gallen Au, İsviçre. Önümüzdeki Porsche de öyle. Hepsi İsviçre'ye gidiyor. Kamyon da var ileride. Allah Allah. Pazar günü. Kamyonet. Bayağı sıra var bugün ya. Bu ne ya? Oha. Birini mi arıyorlar acaba? Hiç de başıma gelmemişti. Avusturya sınırında burada kimse durmaz da İsviçreliler bakar kim giriyor diye. Evet, göçmenler çoğaldığı için İsviçre sınırı da daha fazla dikkatli olarak kontrol yapabilir yani. Arabaların içine bakıyorlardır göçmenler gelmesin diye. Merak ediyorum, önümüzdeki kamyoneti durduracaklar mı? Arkasına bak, muhakkak bakarlar sanırım ya. Merak ediyorum. Şimdi biraz sonra Anya'yı Konya'yı göreceğiz. Sarı kamyonet var arkadaşlar. Biraz sonra daha iyi göreceksiniz. 4-5 araba önümüzde. Evet, özet geçelim. Sıla yolumuz nasıl geçti? Fena geçmedi. Güzel geçti. Sınırlardan aslında rahatla geçtik. Ama işte Bulgaristan, Sırbistan olmasa daha da iyi olacak da Sırbistan'ın Avrupa Birliği'ne gireceğine hiç inanmıyorum. Herhalde şimdi geç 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 yapıyorlar. Birden konvoy hızlandı. Şimdi öbür birisine durdurduysa öbürkünler geç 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 yapar yani. Çünkü çok ufak sınır kapısı burası.
Ama icap ederse de bekletir yani. Şüphelenirse birisinden geçemezsin. Dur der. İlk önce onu kontrol edeceğim. Sonra sana geleceğim. İsterse kuyruk 20 kilometre olsun. Onu ilgilendirmez. Arkadaşlar şimdi Rhein Nehir'in üstündeyiz. İsviçre ile Avusturya'yı ayıran nehir. Bu sonra devam ediyor. Almanya, Almanya'dan denize akıyor. Almanya ile İsviçre'yi ayırıyor sınır çoğu yerde. Aslında köprünün orta yeri İsviçre. Şimdi İsviçre'ye girmiş bulunmaktayız. Şimdi yine durduk. Daha yalnız kamyonete bayağı var. Ama 1-2 dakikada geçeriz yani. Fazla zannetmiyorum zamanımızı alsınlar. Tabii bu da bir sınır kapısı. Gümrük memurları işini yapıyor. Şöyle ileri doğru bir bakayım. Bakabilirsem. Orada birini durdurmuşlar. Bir pick-up var. Bir pick-up var. Orada memur duruyor. Geç diyor, dur diyor, geç diyor. Evet. Benim kimlik zaten hazır. Şimdi merak ediyorum, sarı kamyonet durduracaklar mı, durdurmayacaklar mı? Birkaç araba durdurmuşlar orada. Sarı kamyoneti görüyorsunuz. Sıra ona gelecek şimdi. Evet, onu durdurdu. Dur bakalım ne diyecek. Aa, geç dedi. Arkasına bile bakmadı. Evet, bize de geç dedi. İsviçre'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Burası İsviçre. Çaylar benden.
Burada sağdan geldik şimdi. O köprüden geçtik. İsviçre'ye girdik. Evet. Bir Sıla yolu daha bitmiş gibi. Benim evime buradan 59 kilometre var. Yok, 59 kilometre otobanın çıkışı. Birkaç kilometre daha hesaplayacağız. Bir 4 kilometre daha koy. 63 kilometre falan var arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim bana destek olduğunuz için. Hep beraber Türkiye'ye gittik, geldik. Allah razı olsun hepinizden. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.